Seni her özlediğimde sevgilim, gökyüzüne bakıyorum. Göğün mavisinde gözlerini görüyorum çünkü. Seni her özlediğimde bir tanem denizlere bakıyorum. Ufuğa bakınca mucizeni görüyorum çünkü. Seni her özlediğimde bir tanem kuşlara bakıyorum. O kanatlardaki özgürlüğünü görüyorum çünkü. Ve aşkım, seni her özlediğimde adında isyan ediyorum. Seni özlemek istemiyorum ben. Ben seni yaşamak istiyorum. Seni her özlediğimde sana bakmak istiyorum. Ve seni sende görmek sadece.